Prohunt Av ve Silah Sanayi Fuarı'ndayız. Şu anda Tisaş firmasının standındayız arkadaşlar. Piyasaya yeni çıkacak olan TİSAŞ'ın tabancalarından bir tanesini size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bayan arkadaşlarımız ya da taşımaya uygun tabanca tavsiyesi isteyen arkadaşlar için piyasaya yeni çıkaracakları Tisaş firmasının yeni çıkaracağı px9 Carry modelini herkese tavsiye edebilirim arkadaşlar. Gayet güzel, şık bir tabanca modeli. Alt kısmı polimer, üst kısmın tamamıyla çelikten oluşan standart gez ve arpacığa sahip. Şöyle göstereyim. Gez kısmında noktalama işaretleri yok ama arpacık kısmı gayet güzel. Hem bayanlar için hem de taşımayı düşünenler için gayet güzel, kompakt bir tabanca modeli arkadaşlar. Tabanca üzerinde emniyet mandalı sağ ve sol olacak şekilde mevcut. Hem sol hem sağ olacak şekilde emniyet mandalı mevcut. Tetik üzerinde bir tetik emniyeti var. Tetiği de gayet güzel ve şık. Kamerayı şöyle bırakıp bir tetik hassasiyetini ve reset mesafesini tekrar bakmak istiyorum. Evet. Evet, gayet güzel tetik hassasiyeti, gayet hoş bir tabanca. Herkese bu modeli tavsiye edebilirim arkadaşlar. Şu anda silahçı Yaşar abimiz yanımızda. Fuara beraber geldik. YouTube kanalımızda ortaklaşa bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Hem kendi kanalı hem de benim kanalım için sizlere böyle farklı ortaklaşa bir takım videolar hazırlayıp onun bilgisi ve benim bilgimi harmanlayarak sizlere sunmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videolarımızı.
Serdar Bey, çok teşekkür ederim bana katıldınız, bana eşlik ettiğiniz için çok sağ olun.
Estağfurullah.
Konusunda hakikaten uzman bir insan.
Ben teşekkür ederim abi.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Bir de şuna bakalım.
Evet.
5-7. Siz izah edin isterseniz. Kamera sizin elinizde.
Abi sen anlat.
Güzel, güzel.
Sıkıntı yok.
Az önce bunun videosunu çekmiştik. Türkiye'de ilk defa olacakmış bu. 5-7, 5.7 ve namlunun inceliğine bakın. Şu mu? Gayet zarif.
Şöyle biraz yakın moddan alayım ben abi onu. Sen şeyinden, teknik detaylarından, emniyetinden, işte tetik reset mesafesinden falan detaylarından bahsedersen.
Şarjörümüz de burada. 5-7 modeli, yani 5.7 mm mermi atıyor. Şarjör kapasitesi 20 adet. Yani normal 9 mm gibi değil. Düğmelisi burada. İnce uzun fişekleri vardır, bilen bilir. Bunlar hatta hafif zırh delici diye geçiyor bunlar. Güzel silah. Tetik emniyeti var. İğne emniyeti var. Profesyonel silahlarda olduğu gibi bunda da emniyet yok. Yani bunlar profesyonel silahlar. Ha, emniyetli silah profesyonel değil mi? O ayrı mevzu ama Sig Sauer'da da Glock'ta da SAR9 modellerinde de bazı modellerinde de emniyet olmaz. Olmuyor da. Modern silahlarımız. Dediğim gibi güzel bir silah. Tam atıcı silahları yapıyorlar. Tisaş firmasını ben az önce de beyan ettiğim gibi bayağı kullanıyoruz. Yani poligonumuzda ciddi anlamda atış yapan silahlar. Poligonun yükünü ciddi anlamda alan silahlar. Zaten 2-3 tane firmamız var. Sarsılmaz firması, Canik firması ve Tisaş. Tabii ki diğer firmalar da geliştirecek inşallah.